Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Zuhal Müzik bundan neredeyse elli yıl kadar önce İstanbul'da Beyoğlu'nda açılan ufak bir dükkandı. Şimdi o işletmenin üçüncü kuşak temsilcisi Umur Sungurlu konuğumuz. Umur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Öykü?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ben seni çok havalı buluyorum. <laughs> Çünkü resmen müziğe doğmuşsun. Ya böyle hayalimde şöyle canlanıyor senin çocukluğun. Sürekli müzisyenlerin gelip gittiği bir iş yeri e, ve sen de orada küçük bir çocuk olarak bunları görerek büyüyorsun. Gerçekten böyle miydi ya da nasıldı o yıllar?
Yani gerçekten böyleydi. Bu yüzden çok şanslıyım açıkçası. E, bu cumhuriyetin içinde var olmak, büyümek, e, aslında her hafta sonu babamla e, Beyoğlu'na gelmekten büyük mutluluk duyardım. Çünkü benim için bir oyun alanıydı. Ve her geldiğimde de e, başka başka kişilerle karşılaşıyordum. Rahmetli Asım Can Gündüz, e, Barış Manço en başlarında gelen isimlerden beraber birçok anımız var e, bu binada. Bu bina diyorum çünkü e, yine aslında aynı binadan şu an bağlantı yapıyorum sana. Dolayısıyla e, farklı anılar biriktirmek e, benim ben olma yolumda da Zuhal'e katkımda da e, çok büyük rol oynuyor açıkçası.
Ya harika bir çocukluk gerçekten. O gördüğün isimlerden ilham alarak büyümek, o müzik ortamının içinde büyümek, konserlere de gidiyorsundur hani yaşın biraz büyüdükten sonra diye düşünüyorum. Gerçekten çok özel bir deneyim. Hani bugün seni sen yapan şeylerin bunlar olduğunu anlıyorum ve çok değerli.
<laughs> Yani hatta şöyle bir anıdan bahsetmek isterim. İlk gitti ya, o, o zaman tabii anlamıyordum ama şu an dönüp baktığımda ne kadar değerliymiş. Ee, sanırım bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. Ee, Rolling Stones Ali Sami Yen Stadyumunda bir konser verdi. Ve benim için ilk gittiğim konserdi ve babam ve e, sevgili Asım Can Gündüz'le gitmiştik. E, tabii daha küçük olduğum için izleyemiyordum ve bir e, konser kaleidoskopu vardı. Bu sayede konseri izleme şansım <laughs> olmuştu. Harika bir anı. Yani oradaki mesela hiç e, konserle alakasız olsa da havai fişek gösterileri vardı. En, beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi de oydu o zaman için.
Ya mükemmel bir anı gerçekten. Hani böyle eski rockçılar şu an çok kıskanıyorlar bence bu anıyı duyduklarında. Bir de şey detayı da çok güzel. Yani sen küçük bir çocuk olarak hani hem yanında Asım Can Gündüz var hem Rolling Stones konserindesin ama mesela havai fişekler seni çok etkiliyor. Çünkü çocuksun da bir yandan.
Büyüdükçe o anın e, değerini ve kıymetini e, anlıyorsun. Anlama fırsatım oldu benim de.
Şimdi biraz da bu böyle hani üç kuşak, sen üçüncü kuşaksın. E, bunu konuşalım istiyorum. Biraz da bunu iş yapış biçimleri açısından konuşalım istiyorum. Çünkü köklü bir markanın üçüncü kuşak temsilcisi olmak, evet hani çocukluğunu geçirdiğin ortam harika ama bu markayı aynı şekilde devam ettirebilmenin de, e, yükü tabii ki omuzlarında. İş yapış biçimlerinde bunca yıl arasında neler değişti? Çünkü müzik sektörü de çok değişti aslında.
Doğru, haklısın. Öncelikle e, evet üçüncü kuşağım e, ama e, sektöre ikinci ve üçüncü kuşak olarak e, devam ediyoruz. Ne yazık ki, ne yazık ki diyorum ama dedem e, kuruyor Zuhal Müziği ve ne yazık ki kurduktan iki sene sonra e, hayatını kaybediyor ve kendisiyle hiç tanışma fırsatım olmadı. Farklı iki dönem, hatta üç dönem diyelim, farklı üç dönem, üç farklı görüşü ve üç farklı doğruyu e, aslında barındırıyor. Çünkü değişen hayat standartları, trendler bambaşka sonuçlar doğuruyor ve dolayısıyla bu farklı görüşlerde çatışmaları da beraberinde getiriyor. Ya bu çatışmaları negatif olarak adlandırmayalım. Ee, aslında bir markayı ileri taşımak adına ya da bir ekosistemi oluştururken e, muhakkak olması gereken şeyler. E, aksi takdirde zaten olmasa bir e, diktatör e, yönetim şekli oluşur. Bu genellikle aile şirketlerinde oluşan bir sürü psikolojisidir aslında. Ve bu körelmeye ve bence doğruyu görememeye e, iter ve bir markanın da e, sonu olur. Dolayısıyla kendi içimizdeki bu çatışmalar iyi ki var. E, çünkü markayı ileri e, taşımaya, e, daha fazla kişiye hitap etmeye ve üç yüz altmış derece düşünmeye itiyor bizi. Dolayısıyla biz de bu e, farklı nesillerin, e, farklı kuşakların bir arada bulunması e, bizim için her zaman faydalı oldu açıkçası.
Evet, bir de sonuçta hitap ettiğiniz kitlenin de yaşı değişiyor yıllar geçtikçe. İşte mesela bugün baktığımızda hani Z kuşağının elektronik müziğe, D J'liğe, podcast yapmaya, YouTube'da videolar çekmeye, e, ne kadar ilgi duyduğunu görüyoruz. Bunun için tabii ki gereken ekipmanlar var. E, bu sefer hitap ettiğiniz kitle hani belli bir yaşın üstünde, e, müzik, müziği kariyer olarak seçmiş insanlardan ziyade daha yolun başındaki kişiler oluyor. Onlara hitap etmek için de onların dilinden konuşacak daha genç nesilleri aslında şirketin bünyesinde bulundurmak bir avantaj ama her zaman bir aile işletmesinin tabii ki farklı zorlukları var.
E, tabii ki öyle, tabii ki öyle. Yani bunu kişisel olarak e, yorumlarsam daha farklı yorumlarım. Tabii ki çok zorlandığım, Arkamı dönüp gitmek istediğim noktalar da oldu ama iyi ki beraberiz kesinlikle.
Şimdi biraz da şunu konuşalım. Yani Zuhal Müziğin Türkiye'nin pek çok yerinde mağazası var. Ama bu podcast'in Webtures Talks'un konusu gereği işin biraz dijital tarafına dönelim. Dijitalleşmenin gerektiğini nerede fark ettiniz? Çünkü ben senin röportajlarına baktığımda e, bir aslında itiraf da görüyorum. Biraz bu konuda geç kaldık diyorsun. Nerede ilk o farkındalığı yakaladınız ya da sen mi getirdin bunu aileye?
Şöyle söyleyeyim, aslında iki bin altı iki bin yedi yıllarında ilk online mağazamız açıldı. Ama tabii yani bu, bu dijitalleşmenin kapılarını ilk defa o zaman aralasak da başta profesyonel bir sistemle yönetilmiyordu. Şans olarak görüyorum bunu ama bir yandan da dezavantaj olarak görüyorum. Evet, geç girdik e, dijital dünyaya e, ama pandemiden hemen önce e, böyle bir yatırım yapma kararı aldık. Çünkü bunun eksikliğini artık çok fazla görüyorduk ve aslında online tarafta çok fazla kaçırdığımız fırsat oluyordu. E, bu noktada da e, Dursun Demiren'in sahip olduğu Creative diye bir ajans var. Onunla beraber e, yola çıktık. Kolay olmadı çünkü aile şirketlerinde yeni bir yatırım yapabilmek adına bazı şeyleri somut halde görmek ister yönetim kurulu. Burada öncesinde e, işte küçük bütçelerle kimseyi rahatsız etmeden hareket ederken e, artık e, bir risk alıp büyük bir yatırım yapmamız gerektiğini anladık. Öncelikle işte S E O'larla, işte Google e, ve sosyal medya reklamları üzerinden başladıktan sonra dedik ki biz niye işte dünyada ödül alan mağazalarımızın verdiği o etkiyi, o deneyimi niye e, dijitale yansıtmayalım? E, ve yepyeni bir online e, mağaza, bir web sitesi kurduk. Burada da mağazalardan esinlenerek e, aynen bir e, işte A V M'de bulunan bir mağazamızı içerisinde dolaşıyor gibi e, o web sitesi içerisinde de e, dolaşmalarını e, istedik e, site ziyaretçilerinin. E, hala da bunun üzerine çalışıyoruz. Her geçen gün e, bu deneyimi daha iyi şekilde nasıl e, sunabiliriz diye geliştirmeye devam ediyoruz açıkçası.
Aslında burada bu anlattıkların e, köklü bir markanın dijitale dönüşümünde eğer bu durumda olan e, başka markaların temsilcileri bizi dinliyorsa bir yol gösterici olabilir. Şimdi sizin özelinizde şunu da merak ediyorum. Yani müzik aletleri satan bir mağaza gezmek aslında başlı başına bir deneyim.
E, birçok insan da bundan çok keyif alıyor. Hatta bir şey satın almayacak olsa bile gelip orada o enstrümanlara dokunmaktan, e, keyif alıyor veya deneyerek almak istiyor. Ama şimdi bir yandan da tabii ki dijitalleşme de çok hızlı. Ya bu süreçte sizi endişelendiren neler oldu? Yani biz özel ve fiziksel bir deneyim sunuyoruz ve bu online'da olmaz dediğiniz zamanlar oldu mu? Hani bir çıkış yolu evet bulmuşsunuz ama oradaki süreci de anlatmanı isterim.
Bizim için zorlayıcı şeylerden bir tanesi aslında. Bu soru çok önemli bir şey. Çok önemli bir soru sordun. Teşekkürler. Şöyle ki her zaman söylerim, müzik duygulara ve deneyimlere e, dayalı bir şey. E, bu yüzden biz zaten dijital tarafta bana kalırsa e, bir sıfır hep geride başladık. Çünkü hızlı tüketim ürünü değiliz, bir tekstil markası değiliz. Al, giy, at değil. Hatta yani müzik öyle ki bir ens-, iyi bir, doğru bir enstrümanla doğru bir yatırım yaptığınızda ve o enstrümana, e, hak ettiği değeri verdiğinizde nesillere dayanan bir, e, miras değeri taşıyor. E, bu noktada da hala da mesela dijital tarafta ürünü inceleyip yani bunun ölçümlemesini az çok yapabiliyoruz ama dijital tarafta ürünü görüp, e, ya da işte reklamlarla ürünü gördükten sonra tekrardan mağazaya gelip, e, dokunmak, hissetmek, e, duymak, e, en büyük isteklerden, isteklerin başında geliyor. Fakat pandemide, e, herkes gibi tabii ki, e, biz de mağazalarımızı kapamak zorunda kaldık. Bunun yanı sıra bir de Zuhal Akademi tarafında da işte enstrümanlar üzerinden verilen bir müzik eğitim, e, platformumuz var. Benim için mesela hiç olmaz dediğim şey pandemi zamanında, e, çalıştı. Çünkü eğitim demek, ya benim için eğitim iletişimin, e, birebir olduğu ve bir kamera üzerinden değil, yine orada dokunarak, hissederek, öğretmenle güven bağı kurarak gerçekleştirilebilecek bir, bir durum. E, ama orada da online, e, eğitimlere devam ettik. Şöyle oldu, çift kameralı sistemle, e, en gerçekçi, e, deneyim sunduk. E, biri öğrenci ve, e, öğretmenin yüz yüze gelmesini sağladı. Diğeri de enstrüman tarafında, e, detayları yakalayabilsin diye öğrenci yakın çekim bir, e, planlama yapıldı. Ama en başında beni çok korkutan şeylerden bir tanesiydi. Çalıştı mı? Çalıştı ama hiçbir şekilde gerçeği gibi, e, olamaz. Tahminin, ta-, sen de tahmin edersin ki. E, böyle bir örnek paylaşabilirim bu tarafta da.
Peki pandemide enstrüman satışları arttı mı? Yani bunu iki yerden soruyorum. Ee, online'daki enstrüman satışlarını soruyorum.
Bir tanesi tabii ki hani fiziksel olarak satın almanın mümkün olmaması, mağazaların kapalı olduğu bir dönemi kastediyorum. Bir tanesi de hobilerimize ayıracak vakit bulmuştuk ya özellikle pandeminin ilk yılında. E, o nasıl etkiledi satışları veya mesela işte mikrofon satışları da artmıştır diye düşünüyorum. Çünkü birçok kişi de evden, e, yayın yapmaya başladı.
Ee, gerçekten dediğin gibi oldu. Hepimizin hayatını değiştiren bir süreçti o zamanlar. Şimdi hatırlamak bile istemiyorum ama e, <laughs> yeri gelmişken e, konuşalım tabii ki. Ya pandemi aslında bizim e, potansiyel müşteri kitlemizi değiştirdi. E, ne yazık ki birçok sahne iptal edildi. İşte müzisyenlerin durumu ortadaydı biliyorsun sen de e, ve e, dolayısıyla orada stratejimizi müzisyenlerden çok bu işe e, yeni başlayacak, başlamak isteyip de e, vakit ayıramayan, ev, evlerimizde ne yapacağını bilemeyen ve sıkılan, bunalan e, kişilere çevirmekti. E, bu süreçte bu arada ebeveynler de, aileler de bilinçlendi e, çocuklarını müziğe yönlendirme tarafında. doksanlardaki veya iki binlerin başındaki süreçle aynı e, durumda değil bu konuda. Çünkü müziğin aslında özellikle çocuk gelişiminde ne kadar değerli bir durum, e, bir, bir, bir şey olduğunu e, fark etti ailelerde. Bilinçlendiğinden dolayı mağazalar kapan, kapanmış olmasına rağmen online tarafta gelmiş geçmiş e, en büyük rekorumuzu pandemide kırdık. Açıkça söylemek gerekirse. <laughs>
Peki şimdi bu ara işte podcastler zaten çok popüler. Vloglar ya da elektronik müzik D J'liği de çok popüler. Bunlar ürün tercihlerini elbette ki etkiledi. Hani eskiye baktığımızda, e, daha çok böyle işte elektro gitarlar satılırken şu anda neler tercih ediliyor?
Ya tabii değişen trendle beraber müzik endüstrisi de değişiyor bu arada. Ee, dolayısıyla hani e, herkesin hayalini kurduğu veya insanların e, yani kullanıcıya pompalanan ya da işte pazarlanan ürünler de değişti tabii ki. Dediğin gibi burada dijital ürünler e, çığır açtı e, ve akustik enstrümanlar e, bir noktada geride kalmaya başladı. E, çünkü dijital enstrümanların işte e, fiyatları daha uygun, daha ulaşıl- ulaşılabilir e, veya işte küçücük bir kutu içerisinden birçok enstrümanın sesine sahip olabilir duruma geldik. E, burada ama işte pandemiyle beraber bir de herkes kendi evinden yayın yapmaya başladı. E, yayıncılık diye bir şey ortaya çıktı. Yani öncesinde vardı tabii ki ama aslında tek tuşla dünyanın öbür ucuna bağlanabildik ve sesimizi duyurabildik. Bizim tarafta en çok neler trend oldu diye sorarsan da tabii ki e, stüdyo e, kategorisi altında işte mikrofondu, kulaklıktı vesaire bu taraf bir canlandı. Ama aynı zamanda işte dijital davullar, dijital piyanolar da hayatlarımızı daha çok kolaylaştırdığı için e, bizim tarafta en seçip en tercih edilen e, ilk iki kategori buydu açıkçası.
Aslında böyle bir şirket özelinde düşündüğümüzde yani geleceğe yönelik yapılan planlar ne kadar çok değişiyor, e, dünyanın başına gelenler yüzünden. Yani baktığımızda hani, e, satışını umduğunuz ürünler değişmiş pandemiyle beraber, satış yöntemleri değişmiş. Hakikaten büyük bir değişiklik. Hani özellikle bunun altını çiziyorum çünkü fiziksel olarak satın almanın keyif verdiği ürünler sizinkiler. O yüzden yani diğerlerinde bir zorunluluk var. İşte markete gidemiyorum, makarna almak zorundayım. Mağazaya gidemiyorum, üstüme başıma bir şey almak zorundayım. Bu öyle değil. Bunun o fiziksel deneyimi keyif veriyordu. O yüzden o dönüşümü aslında seninle konuşmayı çok istiyordum. Yani bir yandan da tabii ki, em, sektör de dönüşüyor ve müzik endüstrisi, ekonomisi hızla büyüyor. Her zaman olduğu gibi tabii ki. Ve araştırmalar da gösteriyor ki bu endüstrinin küresel cirosunu yüzde altmış yedisini streaming modelinden kazanılan gelirler oluşturuyor. Ee, siz de müzik enstrümanları satan bir mağaza olarak dijitaldeki stratejinizi nasıl kurdunuz bu veriler ışığında?
Şöyle ki aslında direkt olarak bizimle bağlantılı olmayan bir şey olsa da aslında birbiriyle iç içe geçmiş şeyler bunlar. İşte dijital yayıncılık pandemide özellikle pik yaptı ama mesela dönüp baktığımızda bizde daha öncesinde atıyorum streaming yapabileceğin bir ekipman yokken veya işte mikserlerin içerisinde bu pandemiden sonra işte görüntüyü yansıtabileceğim veya aynı zamanda ses ve efektleri yerleştirebileceğim bir takım mikserler geldi. Dolayısıyla ya bu teknolojiyle beraber endüstri de bu cevaba uygun, bu krize uygun e, yaratıcılıklar da, yaratıcı yeni teknolojiler e, verdi, sundu bize. Ama hiçbir zaman bizim sektörde asıl domine eden, pastanın büyük payını alan kategoriler olmadılar. Ee, böyle özetleyebilirim.
Peki köklü bir markanın dijitalleşme sürecine geri dönersek burada en çok nereler sizi zorladı?
Ee, yani sektörel olarak tabii ki e, zorluklarımız oldu. İşte tam olarak dijitale yansıyabilmemiz pandemiyle beraber oldu. Hani bunu daha önceden yine söyledim. Biraz coğrafya, biraz da e, işte global kriz e, bize e, yani Türkiye gibi zor anstabil bir ülkede var olabilmek, bir de üzerine e, Covid gibi bir durumun e, oluşması geleceği görememize ve yapamamamıza e, sebep oldu. E, ama burada doğru olduğuna inandığımız şeylerin peşinden giderek risk almak e, bize yeni kapılar açtı. Zorluklar böyleydi ama sonrasında ödüllendirildik de diyebilirim.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle. Yani o zorlukların altını çizmek isteme sebebim, e, köklü bir markanın dijitalleşmesinde, e, o markanın kullanıcılarının da bir beklentisi oluyor. Hem onları karşılamak gerekiyor hem de yeni kullanıcılarla tanışırken o kullanıcılar belki Zuhal Müziğin fiziksel mağazalarından haberdar dahi değiller. Onların hani, e, sokağa çıkıp gördükleri şey o değil. Daha çok online'da alışveriş yapıyorlar. Hani onlara ulaşırken de bu köklü markanın ne kadar köklü olduğunu da anlatabiliyor olmak gerekiyor. O yüzden iki boyutu var bence sizin gibi markalar için dijitalleşmenin.
Ben Zuhal'i aslında kozmopolit görüyorum. Ee, çünkü bunca markanın var olduğu bir ekosistemi çok uluslu bir şehre benziyor benim için. Ee, dolayısıyla herkesin kendi içinde bulabileceği, kendine göre bir marka e, yer alıyor. Hatta yani mağaza konseptlerini yaratırken de artık buna göre hareket ediyoruz. Çünkü e, yani içeride bir klasik e, bir esinti de var olabiliyor. Bir e, işte elektronik müziği de devralabiliyorsunuz veya işte rock müziğe de kayabiliyorsunuz. E, ya da bambaşka sektörlerden bambaşka ürünlerin de işte takısı da var olabiliyor artık. Ya da kitabı da, plağı da, motosikleti de mağazaların içinde, hatta artık online mağazanın içerisinde de yer alıyor. Dolayısıyla burada müşteri alışkanlıkları takip edilerek e, dijital üzerinden doğru hedef kitleler seçiliyor ve doğru kitleye doğru e, reklamı sunabiliyoruz. Ama offline tarafta da zaten bir özellikle bir aile e, mağazayı ziyaret ettiğinde herkes kendi köşesine çekiliyor. İşte anne belki orada e, kitapları okurken işte baba motosikletlerle ilgileniyor. Abi hi-fi ürünlerine gidiyor. Bu sırada küçük kardeş, tamamen örnek veriyorum, işte eğitimini, müzik eğitimini alıyor. E, dolayısıyla herkesin kendini bulabileceği bir alan içeride var olduktan sonra e, doğru e, kalemleri, doğru ürünleri, doğru reklamı doğru kişilere çıkarabilmek de bizim için kolay oluyor.
Ben bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Spotify'da hiç dinlenmeyen şarkılar varmış. Yani bir dinleyicisi bile yok. Halbuki böyle daha eski işte kaset, C D çıkarma dönemlerini düşünelim.
Müziğinizi kitlelere ulaştırabilmek için çok büyük çabalar harcamanız gerekiyordu. Şimdi bir kitleniz olmasa bile müziğinizi kitlelere ulaşabilen bir platforma yükleyebiliyorsunuz. E, dijitalleşen müzik dünyasının geleceğini nasıl görüyorsun? Hani bir yandan tabii ki çok umut vaat edici ama böyle yanlarını düşündüğümüzde de karanlık tarafları var mı acaba diye de, e, sormadan edemiyorum.
Yani hem dezavantajı var hem avantajı var. Yani geçmişte yani bir dinleyicisi yok olmaması bir <laughs> yapıtın bence çok üzücü bir şey. Ya tabii ki hani ulaşılabilirlik, e, teknoloji ulaşılabilirlik sağlıyor. E, daha fazla kişiye sesinizi duyurabiliyorsunuz. E, ama bu aynı zamanda hızlı tüketimi de peşinde getiriyor. Ve yani hızlı tüketince de zaten bir balon gibi e, işte bazı bazı e, yani tabii ki altyapılarla beraber işte P R'ıydı, basın danışmanlığıydı veya işte daha ön plana çıkarabilmek üzere e, sizi var eden çeşitli tool'larda, araçlar veya işte e, üçüncü partiler de oluyor. E, ama işte hızlı tüketim e, halinde, hali hazırda kendini sürekli yeni tutmak e, ve e, bu rekabetten dolayı e, sürekli üretmenize e, sağlıyor veya işte e, sizden götürüyor da yani bu durum aynı zamanda. Dolayısıyla bir şeylerin yavaşlaması detayları daha çok görmemizi sağlar. Değerini almamızı sağlar açıkçası. Ee, bu durum beni korkutuyor, kişisel cevabım. Çünkü bir hafta önce ya da bir ay önce, bir hafta çok iddialı oldu ama bir ay önce dinlediğiniz bir müziği şu an sorsam belki de hatırlamıyorsun. Ve dolayısıyla e, geçmişteki albümlerin belki de değeri buradan geliyor. E, yıllarca çünkü aynı albümü tekrar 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 dinledik. Çünkü bir yenisi olmadı. Umarım bazı şeyler yavaşlar. Yoksa bu hıza nasıl yetişiriz ben de bilmiyorum.
<chuckles> E, çok güzel bir şey söyledin. Yani, e, aslında alışveriş alışkanlıklarımızı da etkiliyor. Çünkü bir albüm alıp onu arabada yıllarca tutup bütün yollar boyunca dinleyeceğimizi bildiğimizde daha seçici davranıyoruz. Daha sevdiğimiz sanatçılara gidiyoruz, iyi albümlere gidiyoruz. Ha tabii ki işte yeni keşifler yapmak için bu düzen, e, çok avantajlı olmasına rağmen bence de yavaşlığın, e, getirdiği ayrı bir keyif var ve bu kadar hızın içerisinde, e, biraz daha böyle insan ruhuna dokunan bir şey, müziği düşündüğümüzde biraz eksikler kalıyor mu, biraz kayıplar oluyor mu? Bana sorarsan da cevap evet. Ama bütün bunların ışığında, yani bu dijitalleşen müzik dünyasında, dijitalleşen dünyada köklü bir marka ve enstrüman satmak gibi ve enstrüman satmak gibi deneyim odaklı bir hizmet sunan bir marka bugünleri nasıl yakalar? Onu seninle konuşmayı çok istiyordum. Ee, çok teşekkür ederim Umur, Webtures Talks'a konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim Öykü, keyifli sohbetin ve güzel soruların için.
Umarım e, doğru, düzgün e, cevaplar verebilmişimdir. Çok teşekkürler.
Harika oldu ama ben şu Rolling Stones konseri anısını biraz daha dinlemek istiyorum. Onu seninle şimdi konuşurken podcast'in bu bölümünü burada bitirelim. Webtures Talks'un bir sonraki bölümünde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.